Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün V S atıyoruz ama cezalı V S. Mesela benim yetmiş dört elmasım var ya, onlar söyleyebilirler ki bana beklesin. Buna bence değer otuz dokuz elmas. Ama bunun neresine değer yetmiş dokuz elmas ya? otuz dokuz elması düşünmüşler. Çok kötü kostüm. Bok gibi kostüm. Mesela Doğu al- almam hiç hile yaparım onun yerine. Daha iyi. Brawl Pass Plus'ı almıştım. Şimdi arkadaşlar onlar iki kişi, ben de bir kişi. Çok zor yapacak. Şimdi onlar ga- galiba birisi birisi Edgar seçecek. Bildiğim için bir Edgar'ı yok eder ya. Bu kadar güzel kostüm var mı? Kostüm yok gibi bir. Allah alabiliyor muyuz zombi biyi? Hayır, alamıyoruz. Bibi'yi seçtim. Hadi can kalkan bu iyi. Tamamdır. Ben seçtim ve hazıra bastım. Bakalım onlar ne seçecekler. Onlar ne yapıyorlar? Mesaj mı yazıyorlar? Bekleyin. Evet, onlara yazdım, hazır bastılar. Bakalım birbirine onları nasıl yok edeceğim. Evet, Edgar'ı seçmiş. Söylediğim gibi. Hem de hızlı silahşör Edgar varmış. Ben bilmiyordum hızlı silahşör Edgar olduğunu. Hemen tekrardan gidiyoruz. Hadi git git. Hoppa. Ne güzel. Dynamike'ı yok edelim bir. Yok ol. Ne? Sakız bin sekiz yüz mü vurdu? Ha tamam, yok ettik. Can bas kendime. Dynamike beni yoksa yok edecek. Dynamike biliyorsunuz çok güçlü karakter. Hop, vuramadım. Yok ettim. Beni yok etti ya Pro Squeak. Yok edemedi. Üf, süper. Pro gibi oynuyorum tam. dokuza sıfır. Bas şunu. Yok ettim. Mükemmel. Yok ettim. Saldırmadı ki. Şimdi bekleyin bakın. Hop. At. Uf, mükemmel. Hop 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 hop. Öl, öl hemen. Öl öl öl. doksan dokuz canı kaldı. Vuramadım ya bir türlü. Şu anda bunu da yok ediyoruz. Hayır, yok ettiler. Beni hemen yok ettiler ya. Arkadaşımın interneti gitti, A F K oldu. Şimdi mükemmel yapıştıraz yapıyoruz. Öl.
Bunu da yok ediyoruz. Nereye kaçıyorsun? Kardeş. Yes! Kazandık be. Kazandık, kazandık. on kişi öldürmüşüm. Mükemmel yap oynadım. Şimdi kazandım. Belki süper bir şekilde kazanırım. Şimdi ben o Edgar seçecek ya. Edgar'ın Piper'a karşı şansı var mı? Yok. O zaman Piper seçerim. Ne yapayım? Galiba Edgar seçmeyecek. Aynı karakteri seçmek yasak çünkü. Ben Piper'ımı alacağım. Şimdi pembe Piper mı? Palcı Piper mı? Bence normal Piper en iyisi. Dur, bana mesaj geldi galiba. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben o şimdi. Şimdi ben Bibi seçmiştim ya. Piper'ı seçeyim. Piper gel buraya. Tamamdır. Lazali. Piper Lazali. İkisi de süper. Lazali neden Piper'ı seviyor ki? Onu beynim almıyor. Bu çok kötü. Çok kötü. Piper'ın kostümleri çok kötü. Bayraktar Piper da kötü. En iyisi bence normal Piper ya. Normal Piper hepsinden iyi. Şimdi e, orada ben de Dinozor Leon var almıştım. Şimdi Spike'la Colt mu yoksa Piper mı? Şimdi V S'yi atalım. Colt seçeceğimi hiç bilmiyordum. Piper'ı tamamen uydurdum. Colt Piper'ı yok edebilir. Bu arada ben neden hasar seçmedim? Hasar seçmediğim için üç bin vuramıyor. üç bin dört yüz vurdum. Bu arada Spike dibime girirse şunu basmam gerekiyor. Colt da dibime girerse. Uf uf, kaç kaç kaç. E, öldürecek. Öldüm. Spike değil, Colt öldürdü beni. Şimdi hop hop. Yok ettik. Şimdi şunu da yok edelim. Uf, mükemmel bir şekilde yok ediyoruz. Oh, Spike geldi geri. Uf, mükemmel bir şekilde. Kaç kaç. Bize Colt tek atar. Oh, kaçtım ve vurdum. Süper süper. Süper ilerliyoruz. Hadi şunu da yok et. Vuruyor vuruyor. Çok vurdu. Buna tekrar vurabilir miyiz? Yapıştıraz yaptık. Uf, yok ettik be. Süper oynuyoruz. Şu anda beni öldürmemeleri gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane elmasımız var.
Yes be, kazandık kazandık kazandık. Dur arkadaşıma yazayım. Haber verdim. Şimdi onlar delirmiştir ya. Şimdi arkadaşlar onlar galiba bir karakter seçecek. Piper'ı seçtim. Yeni çıkan Gray karakteriyle oyunu neden oynamıyorum diyorum. Gelin Piper değil Gray Gray tamamdır tamamdır tamamdır. Gray'in sağlıktan dolayı aldığı ilk hasar elli azalır. Bence bu iyi değil. Peki bu Gray ve takım arkadaşları kapılar kullandığının sağlıkları dokuz yüz doksan artar. Tamamdır. İşte şu iyi. Tamamdır. Seçtik. Hazır bak basalım bakalım. Hazır versinler bir onları yapıştırazla yok edelim. Bakalım kimlere. Prosqueak hazır verdi. Renat'ta sıra. O da hazır verdi. Bakalım. Shelly var ya. Shelly dibimden beni yok eder, o yüzden Shelly'ye bulaşmayayım. En iyisi ben Pro Squeak'teki Squeak Pro'suna bulaşayım. Görünmez atış. Gelmişler bile, ne hızlı geldiniz. Yes. Pro Squeak durdurdu. Hayır ya, hayır hayır, öldük öldük. Pro Squeak'te Squeak'i yok ettik. Hani pro'ydun? Kaç. Mükemmel bir şekilde ona da yapıştıraz yapıyoruz. Ulti kullanmamız gerek ki canımız dolsun. Hayır ya, öldük. Ne güzel öndeydik. Ölmeseydik keşke. Uf, yapıştıraz yaptık. Ulti kullanaraktan kendime bildiğin can kastım ya. Arkadaşlar ne güzel onları yok et. Öndeyim öndeyim, süper. Süper öndeyim öndeyim öndeyim. Kontroller zor oldu ya. Hayır. Kazanmam gerek yoksa...
Hayır, son bir maç kalmıştı. Onlar ne güzel ceza verecektim ya. Gray senin yüzünden kaybettik. Aa, Gray yüzünden kaybettik. Çok kötü oynuyor ya Gray. Hayır ya, Gray yüzünden kaybettik. Colt mu seçsek acaba? Bak kazanmamız gerek. Onlar bizi yok etti. Kimi seçsem kazanabilirim. Bakalım bakalım bakalım. Draco.
You see me rolling? You wait.
Draco. İyi. Draco ile kazanırız. Draco'da iki saniyede bir sağlık puanının altına düşmez. Tamam, şu, şu. Ve her beş saniyede bir mızrak hücumla hasar verdiği düşmanlar zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar beş saniye boyunca otuz bir daha fazla hasar alır. Ejderha saldırısı kullandıkta Draco'ya iki bin iki yüz puan iyileştirir. Tamam, şu iyi. Draco ile herkesi yok edeceğim. Şimdi onların bana karşı hiçbir şansı yok. Ulti doldurursam var ya, hepsini yandıracağım ve yok olacaklar. Proski hazıra bastı. Sırada Renat var. Yani arkadaşım. Bakalım kim kazanacak? Renat mı? Prosquik mi? Yani Hasan. Şimdi ikisi de <laughs> ikisi takım olduğunu unuttum bir an. Hemen şu yıldızı alıp kaçıyoruz. Kaç, kaçmamız gerek. Kaçamıyoruz. Ölüyoruz. Gördünüz mü? Süperdi. Bir sağlığım kalmıştı. Hop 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 hop. Kaç. Hayır ya. Bu nasıl bir oyun? Ölüyoruz. Öldü. Hiper şarj kullandı. Uf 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 uf. Yok ettim. Wow! Ultimdeyken mi öldüm? Öndeler. Onları durdurmam gerek. Kaybedeceğim ya. ikiye iki olmasın. Kazanmam lazım. Hadi, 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 hadi. Ne? Hayır yüzünden kaybediyorum ya.
Ayı yapıştırazla yok ettik. Draco'dan düştü. Kazandım lan. Kazandım. Şimdi senin cezayı yaptıracağım ikisine de. Kazandım be. Bekleyin, onlara söylüyorum. Dur. Onlara acaba hangi cezayı söylesem? Mesaj yazdım. Bekleyin şimdi. Çok güzel bir şekilde kupasını iki yüze düşürecek. Bekleyin. Arkadaşlar evet, onun kupasını bayağı düşürdük. Şimdi o söyledi ki üç yüzde kalsın ne olur. Tamam söyledim. üç yüz olsun bari. altı yüzden üç yüze düşürdük, ne güzel. Süper oldu ya. altı yüzden üç yüze düştü. Süper ya. Süper süper. Şimdi diğerini de iki yüze düşürdük. Onlar çok uzun sürür diye kayıta almadık. Son maçı belki. Şu anda üç yüz on galiba. Bilmiyorum ya. Hemen gelsinler bakacağız. Bir, biraz yaptım. Hangisini yaptım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım. Geliyor mu? Hayır. Çünkü daha fazla düşmek istemiyor. Tamam arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz alttaki like tuşuna ve abone ol butonuna basarsanız süper olur. Ve bana destek sağlarsınız. Görüşürüz ve bay bay.